Almaya giden bir acend görüyoruz.
20'şer girin ya.
Tamam sen bir şey koy, ben sana koyayım kanka.
Orada hızlı bir şekilde retake bolu geldi.
Nasıl fikir?
Kanka bir şey diyeceğim.
İlerlemek istediler.
<laughs> Farklılık yapalım, Valorant point'ine girelim ya bence.
cNed'le birlikte orada düelloya girmek istedi. Bir oyuncu daha var.
<laughs> Farklılık mı?
Connector tarafında Duno harika bir headshot gönderiyor.
Buna giriyor zaten oğlum.
Abonesine değil,
Zeke hemen yardıma
Doğru.
Valorant point'ine girelim.
geldi. Üzerine doğru baskı gelecek starxo'nun.
Evet.
Tamam.
İyi
Bence de.
Oldukça
bekliyor yalnız.
Navi alırsa
bekliyor ama BONECOLD Duno'yu yakalamış.
Kanka sana girelim. Nasıl olur?
Dash'le birlikte içeri
Aynen biz üçümüz
4400 VP'sine girelim.
Cloud tarafında starxo'dan gelen kill var.
sana girelim kanka.
Vay vay, çok güzel
Harika bir kriz
Olur
oyun ya.
yönetimi.
mu? Uyar mı sana?
4'e 1 kalan son isim Arch.
Ya da vazgeçtim
Kanka uymaz
Sarı
kanka ya.
ya.
tarafında
Vazgeçtim ama.
3 tane fazla
BONECOLD yakalıyor onu da.
Aka
gider kanka.
Şu round'dan sonra vazgeçtim ama.
ağır gibi.
A tarafından Lurk'ten gelen bir isim var. Zeek hala A'da kimseyi beklemiyor normal olarak. Ve belki de burayı oynamayacakken artık oynanabilir kılabilirler.
Harbi hala orada ne yapıyor ya?
Cloud şu an kendini hala göstermiş değil.
Kardeşim beğeni alıp lurk atar ya kanka.
Kiles yakında. 67 can olduğunu hatırlatalım.
<laughs>
Kiles üçledi. 4'e doğru gidecek ama Dinks izin vermiyor.
Kileş ne yapıyorsun oğlum?
2-2. cNed arka tarafta. Yeri açığa çıktı. Cloud şimdi backside'ı tamamen kontrol altına aldıklarından eminler.
Zaman.
Bir taret kurulacak buraya doğru.
Duvar yok.
Dediğin gibi duvar yok. Gelecek cNed ama Cloud'dan harika bir oyun.
Ah be.
Korumaya çalışacak rakibini.
Aldı.
Ve şimdi girçiklara devam ediyor starxo. Harika bir clutch
Helal lan starxo.
Wow!
oyunu.
Güzel oynadı.
Helal. Dark de
Evet.
Çok memnun
kanka.
O da.
edecekler.
Dün de böyleydi değil mi?
En azından ama şey, evet.
Zeke yine sandviç tarafına doğru gelirken SSK'den bir Marshall kill'i.
Ağırlığını koyma konusunda sıkıntı çekmiyor acend. Acend mı nasıl okunuyorsa bilmiyorum okunuşunu da.
Duelistini kaybetti acend.
acend. Ace kanka Ace.
Üstünlüğü şu an için onlarda ama cNed'den çok ince bir vuruş.
AC'de geç ya.
Hemen line tarafı kapatıldı. Plant alınacak.
Harbi Avrupa şampiyonu oynuyor yani.
Öf!
Gelmek isteyen
Wow!
Oy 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 oy
iki isim var.
Gel
oy.
Neler yaptı?
cNed saydırmaya başladı.
Yavaş biraz, biraz yavaş.
kardeşim benim.
Rakip de oynayacak ve
Vur onu da oğlum.
<laughs>
Oğlum zıpla vur
Duno hemen Evan
Of of of.
onu da.
tarafında cNed gitti bir tane de klasik
Helal lan sana.
Oy.
burst'ü 4 kill ile beraber topladı belki
Yo yo 10
Türkiye Jet.
ama
13 10
Yaşı büyük.
Fark yaratan ismi
<laughs>
<laughs>
iyi bir oyun olduğundan bahsedebiliriz Dinkz'in.
Mikrofonu kapattım, muhabbet başlıyor.
Ben 13-11 diyorum kanka ya.
Icebox'ta yerinden geriye çıkmadı. Hala beklemeye devam ediyor.
13 11.
Aynen öyle.
Kanka 13-11
Belli Berkan'a gireceğiz.
SSK'den harika bir kill.
13-11 Navi yener diyorum.
Ben de Navi diyorum bu arada.
<laughs>
Kanka size geçmiş olsun ya.
Ve yakaladı BONECOLD'u. Timing kovalıyordu BONECOLD.
Uğur beraber mi gidelim yoksa ayrı ayrı mı gidelim?
Aynen beraber gireriz kanka, beraber.
Kanka ciddi
İlerlemeye çalışacak.
Toz.
Arch bunu hiç beklemiyor.
söylüyorum. Navi iyi.
yalnız Zeek'in yardım bekliyor.
Bunu biz yapsak söverler kanks.
Can da aldı bu arada Duno'dan.
Bak bak bak.
Ama Kezik
Aa.
Aa!
Sattı, sattı, sattı.
İyi.
Bak ona da
İki tuttu.
Starxo geri çekildi cNed.
sövüyorlar işte kanka. Vuramayınca satmış oluyor.
Aa.
Yakalayabilir mi? Hayır. Kaçırdı ama ultisini açtı.
Aa.
Şimdi 2 vs 3.
Avrupa chat'i yıkılıyor kanka.
Heal yoktu daha
Şu an
Yalnız
Oo.
chat açık olsa cNed OP alma
köken mandal sıkıntı
Overpixit,
yazıyorlar.
kanka, dur dur.
starxo çok beklenmeyen bir şekilde
overpixit diyorlar kanka.
Köken mandal.
Şu an.
Oo.
sonrasında hamle yapmaya başlayacak.
Aa.
Çekliyor kanka.
Kafayı gördü ama
Kaçırdı.
Aa.
çok kaçırdı. Dediğin gibi Cloud'un az canı var.
Oo.
<laughs>
Aa.
starxo'dan iyi bir vuruş.
Aa.
Hızlı bir takas geliyor.
Benim bildiğim Memo alır bu eli.
Duvar var önünde. Harika bir vuruş.
Oy.
Ay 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 Memoli.
İkinciyi deneyecek şimdi. Yarıya kadar çözdü.
Hadi lan Memo, hadi lan.
Duno devam ediyor.
Aa çözdü.
Lan!
Aa, kaçtı.
Aa!
Duno şimdi tekrar
Lan yetişti
Niye bıraktı? O da bıraktı.
deneyecek zaman var mı diye bakıyorum.
yetişti yetişti yetişti.
Bıraktı.
Son
Çaldı.
Az siktir
saniyelerde
Aa.
Aa
ya.
çözmeyi başardı belki ama
çözdü.
Az siktir
Oyuna bak.
kimse yaşamadı Navi'den.
ya.
Ne kadar yakına getirebildiklerini gördük.
Geldi oğlum bu sabah sor attı ya. Bir şey olacak diye vuramadı yazık.
Ve
Evet, ekonomik olarak değiller tabii şu an. Hatta SSK bu ikili oynamak durumunda kalacak.
Koltukta yeni gelmiş diyor değil mi kanka?
Aynen sabah sor atmış kanka
<laughs>
<laughs>
koltuğu.
3 tanesi yarım.
<laughs>
Şimdi hızlı bir oyun. Zeek çok hızlı geldi bu arada. Zaman zaman çok iyi entry performansı var. Icebox haritasında 3 kere doğru bakacak gibi.
Daha taksidi bitmemiş kanka.
Site'a baktı, 3 kere tam bakmadı.
Tamam abi abarttı ya.
Oh be.
O yüzden Arch kill alıyor ama üzerine gidecekler.
Oh nice nice.
Sasso yakaladı.
Oğlum herkese vuruyor lan o çocuk.
Bu arada Cloud.
Sovayla.
Duno çok iyi backup'ladılar
Kardeşim biz de mi
Oğlum neler oldu lan?
diyebilirim.
Bulldog oynayalım yani ya?
Orada zaten o solo ultisi sana
Navi oyunu değişiyor ya.
Bu oyun işte
Boyunda
arkasına doğru
makarası bu kanka.
makarası, <laughs> oyununda makarası
SSK kendi yeri belli değil.
Vallahi
var harbiden.
Oraya kontrollü geliyor ama kaçırdı rakibini.
yani bu yani.
Aa çok da fena
Hayır çok kötü kaldı
Oyun
sızdı.
Mehmet.
SSK.
Bir oyuncu.
16'da bitse nasıl olurdu acaba bu oyun ya?
Yeri açığa çıkmıyor
O
Çok güzel.
henüz.
göstermiyor oğlum.
SSK az kalsın canıyla ödeyecekti Buradaki pozisyonu.
Uzak kaldı
Pikledi kanka, kendini bitirdi orada.
Pipe üzerinde cNed tekrardan pozisyon alacak. Backside'a corner'a bakıyor. Line tarafından zeek gelecek.
Kardeşim zeek güzel koşuyor ya.
SSK'in pozisyonu çok kritik. Entry'yi buldu.
Zeke 2015'ten beri Reyna
Kaçamadı ama.
Oo, kaçamadı.
oynuyor bu map'te ya.
Hatta üzerine ikinci kill de geldi. Bir anda eş zamanlı A'dan iki tane skor ve üzerine bir tane de Viper ultisi geliyor.
Doğrudur valla.
BONECOLD'dan.
Sesi mi diğerleri mi çok geliyor?
Çalışılmış ha bak.
Çünkü rakibin ultisi de bu arada Ağaç ultisi B tarafına
Sage 3 saniye
Tamam, yeri bilsin ayarlayacağım.
atıldığı için Viper'ini A'ya kullanılamayacak.
içinde ölür. 1, 2.
Evet öldü.
cNed bir anda kapatmış scope'u ama çok güzel bir
Cine.
<laughs> Ardan sayda amına koyayım.
quick scope'la tekrar pozisyon avantajını kill'e çevirmiş durumda. Ve 4'e 2 kişi avantajı sonrası bakalım Navi retake ne kadar iyi oynayacak.
Mehmet kızdı ya geçen elden sonra.
Ağaçtan bir asist havuzu geldi. Viper'in ortasına default'a doğru gönderilen ama
Memo kızgın.
Onu yapmayacaktı ya.
kimseye bir hasar yok. Ya buraya girmesi çok zor gerçekten.
O C4'ü
Yapmayacaklardı yani. O bıçak gidecekti
Yani Cloud'un bir
çözmeyecekti kanka.
kanka aynen.
keşif okunu da görmüyorum. Viper
O
Bırakıp taht senindir
içerisine bırakabilecek.
C4'ü düştü bitti kanka.
demeliydi.
Ve save zamanı geliyor.
Ben
Cloud yine sadece triple tarafında bir oyuncu var.
Yalnız
SSK şimdi
Abi alttan bakmıyor.
Ah ah.
fark etti. Oraya kimse bakmadı. Ve Dash ile beraber kaçtı. cNed de mermisini kaçırıyor.
Aa, direkt şeye çıktı oğlum.
Oradan iyi çıktı SSK.
Oğlum bu SSK neymiş ya?
iyi çıktı. Yalnız starxo hemen zeek'i kaldıracak ve cNed eş zamanlı olarak düşürüldü.
Ne vurdu vurdu.
Line tarafında yine Cloud harika bir yardım
Ah.
De vurdu.
getirdi. Üçüncü kill oldu SSK'in.
Aa, neler yaptı oğlum.
Üzerine doğru gitmeye devam ediyor. Çok fazla istedi burayı.
Nice nice.
Ulan bu kadar iyi Jett oynuyorsun. Niye Blaze oynamadın?
Ve Dinks de yakalandığı için Postplant'te şu an hala bir şansı var.
Evet, onu anlamadım ben de ya. Dün de işte Jett oynuyordu.
Acend'in gördü Cloud'u ama Cloud'dan hata yok.
Yani sıkıştığı yerden Cloud çok iyi reaksiyon verdi.
Kiles aldı round'u.
Yine SSK Cloud işbirliği.
Kiles 1 vs 3.
Bu ikili round'u aldıracak belki de. Kiles'ten güzel bir headshot ama Duno.
Oy!
Aslında şu an Acend'in.
Ne saatte olması çok kötü ya.
Özellikle cNed'in bıçakları ve BONECOLD'un Vandal Armor'ı var.
Oylama yaparız ama çok fazla SMB SMB derseler oylamaya göre karar veririz en kötü.
Kesinlikle öyle. Ve backside'e kadar alabilirler. Hemen plant gerçekleşecek gibi gözüküyor. Bakalım wallbang hasarları gelecek mi?
Oo, çok iyi çıktı oradan.
Çok rahat, çok rahat. Herhangi bir hasar bile almadılar. cNed ilk entry denemesinden sonra geri
Ama benim gönlüm main kanaldan yana.
Bana
Replay var.
çıkmak
Speak.
fark etmez kanka ya.
isteyecek. Eğer başarısız olursa
Hiç fark etmez bana.
Ha.
bakalım, kafayı gördü Duno'nun.
Bir tane fit diye gönderdi oraya.
saç telini aldı ya Memo adamın.
Backside'da kadar oynamak istiyor şu an için.
Dash'ine güveniyor.
Dinks bu arada top of box'a geçiyor. 3 tane oyuncuyu eş zamanlı olarak gördü. Çok açıkta kaldı.
Yapma yapma. Ah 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 ah.
Ah be.
Ve round'u kaybetme, daha doğrusu kazanma ihtimali de ortadan kalkıyor.
SMB'nin ilk maçı, onu izleyelim. Bak o da bir yanda mantıklı. Oxygen de izledik aslında.
Oh!
Oo, ne diyorsun?
İki!
Oo, Starxo.
Yerden silah aldı. BONECOLD'un yardımı var. Ama
Yalnız.
<laughs>
yani Cloud izin vermedi.
Ha ölür.
Yani ne büyük olay olurdu ama.
Yalnız Uğur, senin 13-6'da yalan olacak gibi.
İkinci oyuncuyu arıyor.
Gerek yok şu an.
Yani
Yok
Gelin diyor,
Vur kanka vur işte.
mu ölmesi şimdi?
gelin diyor, gelin diyor.
evet, yani
Arch'ın birden
Öyle bak.
Bir
dönmesi böyle.
hareketlensin, ikinciyi vurayım aynı zamanda diye belki de baktı ama yok.
anda kanka ne oluyor lan deyip.
Dediğin gibi
Ah be.
Bak işte.
ama tabii bu arada Dinks iyi bir takas. Yine de zeek için bir açık bir pozisyon anlamına geliyor. Böylece connector'e kadar sızabilir. Oraya doğru yerleşti. Dinks'ten bir ezbere prefire ama yakında zeek'i beklemiyor.
Lan vurma lan.
Zeek burada çok kolay bir vuruş kaçırdı. Yardım geldi. Onu da mı kaçırdı? Hayır
Abi.
Ah be.
ama daha iyisini yapabilirdi
Abi.
E
Kiles.
sanki zeek.
basardı.
Kesinlikle yani ikiyi de
Evet.
Evet.
Derse bu roundu zeek'e yazarım ben.
bulabilirdi orada. Biraz daha tetik disipline ihtiyacı vardı ama bu kadar yakında beklemediler. Kiles Duno'yu sanırım kaçarken gördü.
Cined'in canı az.
İyi bir timing olabilir Kiles için.
Sova'da ulti var. Drone'u da var.
Abi Clay iyi sızdı ya.
Düştü. Cloud ve Duno ikilisi cNed'in üzerine çok iyi
Şey yokmuş.
Kiles ah be,
oynadılar. İki oyuncuyu da fark
Yapma.
kaçtılar lan.
etti.
Oh.
Kiles yani o ne zaman
Güzel güzel.
Hadi
tetiği kime
Oku var, oku var, drone'u
oğlum Kires.
çekeceğini Bilemedi bir
var.
Oku var.
türlü.
Alır ya.
Birebir de şu an Cloud'un üzerine Wallbang'le oynamak isteyecektir. Bu arada yarıya kadar çözdü
Drone da var.
Lan ne yapıyorsun?
Kiles. Üzerine gidecek. Çözmediğini şimdi artık anlaması gerekiyor. Yine de kazandı
Helal
Helal lan.
roundu.
helal helal.
Oluyor ya heyecandan.
Buna geldik. İlk yarının son roundu Navi bir tane Judge, bir tane Bulldog çıkardı
İki kere Avrupa şampiyonu olan takım bile yapabiliyor kanka.
Evet.
ve cNed çok güzel bir flick.
Oy!
Operator headshot'la beraber roundu açıyor.
Cinet.
Acend'in daha böyle gümbür
Lmao.
Ne?
gümbür oynayacağı bir round olabilir.
Yapıyor bu boku ya.
Buna gelecektir büyük
Ben yine seviyorum.
2 ay oldu galiba aynen.
ihtimalle.
Yani bir turnuva daha sonra
Bir plant söz konusu ama izin vermediler.
Acend için çok zor round bu arada.
Starxo düştü.
İyi girdiklerine bakma. Ulti falan var Kijo'da.
BONECOLD.
İçeri kuruluyor yine bu arada.
Evet, yani biraz daha artık yardıma ihtiyaçları olacak.
Hepsi böyle farklı takımlarda oynuyordu kanka.
Tamamen tabii Viper ultisine güveniyor şu an
Böyle bir birleştiler işte. Böyle bir kadro kurdular.
toplandılar.
BONECOLD ama şimdi oraya doğru bir tecrit geldi.
Aynen.
Drone da geliyor, işaretlendi.
Abi.
BONECOLD geri kaçmaya çalışacak.
Arch Duno beraber oynuyordu galiba bayağıdır.
Kaçtı belki. Zeek'in de yardım var orada ama geriye kaçabilecekler mi?
Cloud işte Derke'nin eski takım arkadaşı.
Bir oyuncu içeride kaldı bu arada. Bakalım ona karşı nasıl bir reaksiyon gelecek. Arch yakaladı Zeek'i. BONECOLD bir kill çıkarıyor.
Wow.
O 2.
İkinciyi buldu. Mermi kalmadı artık.
BONECOLD çok akıllısın be oğlum sen.
Drone takası var ama cNed.
cNed.
1 vs 1 yakın mesafe.
Vermez bu sefer, vermez.
Dinks kaldırıldı. cNed çok kontrollü.
Meme verme lan Mehmet. Hadi oğlum Mehmet.
3 mermisi var operatöründe.
Ah.
Filiğini kaçırdı. Yakın mesafe. Tabii orada sesleri de duydu. Karbon geldi.
Oy!
Ananı avradını.
cNed'den 4 kill ile beraber imzasını atıyor anda.
Zım.
Ay birleştirecek gibi
Evet.
Dursaydı biz açılarak alıyoruz imajı da veriyorlar.
cNed'e yakın mesafe ama iki tane vurdu.
<laughs>
Hayır, Kiles yardım etmiş.
Oy!
Yine çok algıları açık bir takım
Oğlum adamlar ateş edemiyor lan.
Evet evet.
Gördüğün gibi yani.
arkadaşı yardıma geldi orada.
Harbi korkmuşlar.
cNed'e ipten karşıya geçen
<laughs>
Starxo kalk kapat oğlum o bilgisayarı.
starxo'nun tüm aim'ini bozan bir Dinks
Starxo.
Starxo Allah aşkına.
var. cNed bir kill daha çıkarmış burayı
Kapat kanka bilgisayarı.
Bu ona demiyor.
izlerken.
Sadece Mehmet diyor galiba.
Dinks A tarafında ama Spike ortaya düşmüş
<laughs>
<laughs> Starxo henüz eşlememişim kanka şampiyonluk
durumda. Canlar bu arada az oyuncuların. Yani 3 oyuncunun toplam canı
Sil kardeşim.
şeyi o da.
neredeyse 100. Biraz daha dikkatli olması lazım tabii acend.
İyi kardeşim bu ne?
Orada Crossfire'ı arayacaktır.
Bir üçlüyle iki kişi alıyormuş.
Dinks şöyle baitleme çalışıyor biri göstersin diye ama çok dikkatli acend.
Eyvah eyvah.
Şimdi çıktı.
Tık cNed çık çık Memo Memo çık tık.
cNed sesi söyledi zaten.
Oo.
Ve üzerine doğru ilk gelen isim Kiles.
Memo'ya bak gitti.
İkinciyi de vurabilir bu arada.
Şeye gitti.
Dikkat etmesi
Yok işte.
Bind'a gitti.
lazım ama.
Klik.
Düşürülebilir. Side'e doğru kaçtığını biliyor bir oyuncunun ama işte starxo burada çok açıkta
Ah siktir.
Kötü.
yakalanacak.
Evet.
Evet.
Çok rahat bir kill.
Yemediler ya.
Smoke arkası denemeler var. Arch da buraya doğru geliyor.
Oo.
Cloud'dan Kiles kill'i. Evet, yani Navi adına çok rahat ilerliyor şu an her şey.
Fazla atar batar derler ya.
Tabii site'e girmeden iki tane entry buldular.
Aynen öyle oldu biraz bu arada.
Aynen. Bonuslardı ya.
Dinks de aynı zamanda gelen
Deneyelim dediler herhalde.
Evet evet.
rotasyon oyuncusunu yakaladı. BONECOLD ip üzerinde yakalanıyor.
Ok bozdu. Ok olmasa iş yapardı bu arada.
Son kalan cNed de
Aynen.
Taktik.
şöyle bir geri kaçtı. Biraz dolaşıp belki
Yaraması lazım. Kill aldı oyunu açtı
Armcit'i.
<laughs>
çocuk ha.
Burayı izliyorlar bu arada. Arch'ı hiç beklemediler ve Arch'tan iki
Az siktir.
Ah be.
tane rahat kill. Her şey Zeek'le birlikte iyi başlamıştı belki acend adına ama backside'da line tarafından onları kıstıracaklarını düşündüler.
Canı gitmemesi ne ya Arch'ın.
Halbuki side'ın sağından gelmeyi tercih etti Arch.
BONECOLD yapar mı iş acaba burada?
Bu arada BONECOLD çok hızlı arkaladı.
Yeri çok iyi ama.
Yani Spike kurulduğu anda şu an Heaven'da. Yani 3 saniye içerisinde bu önemli olacak ama tabii iyi timinglere ihtiyacı var.
Hızlı geldi.
Sonuçta arkadan bakan oyuncuları da görüyoruz.
Hızlı geldi ama artık dönme evreleri kanka ya.
Duno'yu gördü ama Duno'dan çok güzel bir refleks,
Oo.
O ne?
çok iyi bir flick geldi. starxo için iş biraz zor.
Kaçırdın lan. Evet, bastım ultiyi.
Bu arada Zeek'te de bir tane Spectre var.
Basmıştır herhalde.
Yakın mesafe. Kiles sesleri duyuyor. SSK ortaya doğru geldi.
Görmedim ama klasiği olduğuna göre basmıştır kanka.
Çok güzel bir şok oku geldi. Bütün armor'ını aldı SSK'in.
Oy!
BONECOLD
<laughs>
Oy.
Kiles iki tane headshot.
Arch!
Ağaçtan takaslar gelmiş ve çok enteresan bir yerde
Ha, ultiye bak.
Ulti ne?
ulti açtı şu an. Kendi geçişini hızlandırmak için.
Bu ulti ne harbiden lan?
Hani silah almasınlar diye.
Full buradan geçebilmek için ultiyi kullandı senin de bahsettiğin gibi ve ulti içerisinde kalmaya devam edecek.
Ben de bilmiyorum valla. Göreceğiz.
Alarm botu da geldi Heaven tarafına, Cat önüne. Starxo buradan gelecek cNed.
Mehmet vurdu
Arch'ı bulabilir.
Mehmet vurur onu.
onu ya.
Mehmet vurur o
İçeriye girdi.
Vallahi
Arch'ı kanka ki.
Arch'ı görecek, silahın ucunu gördü
vurdu onu. Ah!
Ah!
ama bıçağından biri isabet almadı. Arch oraya hemen bir asit havuzu bırakıyor. Biraz daha hızlandıracak gibi gözüküyor cNed. Heaven'a doğru ilerliyor. Yerden bir tane vandal aldı. Heaven tarafında starxo aşağı atlamak isteyebilir. Atladı. Arch bu sesi
Abi
Biliyor yerini yalnız.
duymadı.
Biliyor yerini ve starxo
Arch vurma onu lan.
Oh be, nice.
yakaladı. Arch çıkarken cross koyarak çıkamadı.
Helal be oğlum.
Şimdi ulti de inmiş durumda. Viper'in de yok artık.
Aç çok değişik tarıyor ya. Titretiyor bu da.
Dinks'le beraber sadece Cloud kaldı. Cloud'un da canı bayağı az. Şimdi post plant için oraya doğru gelen bir
Cloud'un ultisi falan yok.
Çözülüyor.
yetenek var mı diye bakıyorum.
Çözülüyor.
Zeek korudu. Güzel iki tane
Oo!
Nice nice.
kill geldi ama. Zeek round'u kapattı.
Çözdü.
Yarıya kadar çözdü, bunu söyleyebiliriz.
Yaralama.
A'yı full teke bırakmış durumdalar Acend oyuncuları. SSK burayı fakeliyor. Fake'lerken 25 cana kadar düştü.
Evet.
Bir tane de slow geldi. Yakın mesafe.
Oh.
Kiles'ten güzel bir headshot.
Nice.
Fake oldu anlaşıldı. BONECOLD line-up yapabilir mi? İlk kill alması çok
Helal lan.
Aa, Wall'dan
önemliydi.
Çok çok önemliydi.
önce vurdu. Helal olsun.
Evet.
Arch düştü. Post plant'e çok sıkıntılı ilerleyebilir işler.
O saç nasıl rahatsız etmiyor oğlum onu?
Yalnız Duno'da bir ulti var ve hemen Arch'ı kaldırdı.
Ben elimi attım, yemin ediyorum aldıma kanka.
Hemen kaldırıyor. Buna karşı reaksiyon gelmedi.
<laughs>
4'e 4.
Onlar oralar soğuk herhalde ya ondan.
Mehmet bir tane vurması lazım Mehmet'in.
Line tarafından iki oyuncu ilerleyecek. İki oyuncu double peek'te. BONECOLD çok kötü yakalandı.
Hadi oğlum Memo.
Çok ortada kaldı.
Starxo. Oo, cNed atışını kaçırdı.
Ah be.
Dinks Kiles'i yakalamış ve starxo yine double peek ve uçan bir Dink.
Ah be.
Plant'ini duymuşlardı.
Yine bu deli tek başına deneyecek değil mi o SSK?
Biraz bakar mısın yani olarak sadece SSK'in biraz armor'ı gitti.
Yine geliyorlar baksana. Kendileri de karar
Oğlum
O kadar karambol oldu B
veremedi ne yapsak diye.
fazla bir overrotate yok mu kanka?
tarafında.
A bomboş.
Ciddi hani vurdum diyebilen bir kimse yok ama SSK'ye çok güzel bir şok oku geliyor.
Evet. Ama iyi ki de boş kanka yani.
Yine bir curse daha.
<laughs> Ve bir tane de Cloud'dan işaretlenme sonrası
Aa, starxo.
Asiktir.
starxo yakalanmış durumda ama cNed
Oy.
Helal lan Mehmet.
orada. Ağaç takası almış. İkinci kill'i de almış. cNed yakın mesafe.
Mehmet ölme,
Ah.
Klasik'le beraber
Mehmet ölme lan Mehmet.
Oğlum. Ah be.
yakalayamadı. Zeek'in yardımı var. BONECOLD'un yardımı var.
Çok iyi BONECOLD.
Biraz kaos ve Zeek o
Lan ne oluyor oğlum?
Bu ne oğlum, çok kargaşa.
fight kazansa bile Cloud'dan yine bir takas geliyor.
Oğlum kaos.
Daha iyiydi izlemesi.
Arch yakın mesafe. Arch bu arada son roundlara çok fazla skor katkısı veriyor.
Kanka bunlar biraz agrol oynuyor ya böyle şey heyecan
Bunun da
Nickler de denk bir de kanka
katıyor şeye.
bayağı bir katkısı arttı, bunu
şey.
Aynen.
söyleyebiliriz. SSK'de Cloud'da iki tane headshot. İki oyuncu yakaladılar SSK.
Tarzlar yakın.
Ha.
Yani böyle oynadığı zaman zaten Navi ne kadar iyi bir yerlere getirdiğini dün Liquid maçında görmüştük. Çok zorlanan bir Dink spray var.
Aslan galiba doğru bildik lan. 13-11.
İki mermi kaldı.
Kanka doğru bildik. Biz bu işi biliyoruz.
Ama siz...
Cross'lu bunun denedi, olmadı.
Iiii.
Şimdi klasiğini çekiyor.
Sprey ne oğlum?
<laughs>
Üzerine
Sen nereden izliyorsun?
Lego musun
doğru gidecek BONECOLD'un.
Benden mi izliyorsun oğlum?
lan? Evet, senden izliyorum.
BONECOLD bu play istiyor. Dinks hata yapmak istemiyor ve kill alan Dinks oldu.
Kanka Valorant izlesene. 5 tane önce gördüm ben o sahneyi.
starxo. Ekranlar arkası
Her zaman yaptığım şeyler olduğu için iyi demedim kanka. Şaşırmadım yani.
exit pozisyonunda Arch buldu.
<laughs> Ben de öyle.
İki body shot denemesi ama arıyor bir yandan.
Ne oluyor
Buldu.
İşaretleyebildi mi?
oğlum lan?
Buldu.
İşaretledi galiba.
Buldu. Lan buldu oğlum adam o kadar şeyin içinden.
BONECOLD saklanmaya devam ediyor ama prefire açısı ve Arch onu yakaladı.
Oo.
Siktir
Abi.
Kendi ultisini açtı.
ya.
Navi burayı yine çok iyi oynadı ama zeek hala orada.
Aa.
İçeride zeek
O zeek çok güzel. Bir tane daha vurursa
Hadi zeek, hadi zeek.
ilerlemeye devam ediyor.
zeek.
Üzerine doğru
Vay
Helal lan
gidecek. Yine
vay vay.
sana.
ulti ile birlikte cNed'den gelen aktif bir yardım var.
Of of
starxo Arch'ı
Oy oy oy.
of of
bulmuş tek
Of neler,
of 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 of
başına bir anda Cloud
ne karambol oğlum bu.
of.
bütün takım arkadaşlarını kaybetti. Ve ipten bir operasyon var. Zeek üzerine doğru gitmek istiyor şu an.
Zeek onu da vurdu bence ya kanka.
Drop Room'da ve Cloud farklı açılardan birçok
Zikte onu da ya kanka.
Zeek onu!
Oğlum neler döndü lan orada?
rakibine karşı oynamaya çalışacak. İlk kill'i gayet güzel.
Yemedi kanka.
Prefire denemeleri de var. Soluna Şöyle bir kez daha denemek istiyor. Pek şansı kalmadı ama
Oğlum herif çok tehlikeli duruyor
İşaretlendi.
üzerine artık iyice böyle baskı yapmak
yalnız ha. Niye öyle geldi bana?
<laughs>
istiyorlar açılı olarak gelen.
Ah.
Oy, oy, oy.
Ay vurdu lan.
Şimdi kaçması biraz daha sıkıntılı olabilir.
Garip.
Kaçmıyor.
Mehmet daha da
Kaçmıyor ya.
Kaçmıyor, fight istiyor.
overpeek atıyor yalnız, onu
Fight
Evet deşi de
fark ettin mi?
istiyor ve o
Hala
var ya kanka.
fight alacak mı?
overpeek
Oy.
Helal
Ve
Aldı kill
be.
vurdu abi.
çıktı.
Oy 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 oy.
Bu arada yalnız
Şimdi Archie vurdu.
İnanılmaz ya.
geriye dönüyor diğer oyuncular.
Vallahi.
Adam kaçmıyor oğlum. Gelin lan diyor.
Şimdi Zeek ortada cross'lu.
Hepiniz gelin lan diyor.
Zik var orada.
Gördü.
Gördü
Gördü bir tane.
Gördü.
gibi ama fight'e girmek istemedi çünkü A tarafına sızmış bir oyuncu olabilir diye önceliği daha çok A'ya sızan oyuncu.
Gördü hepsini.
Oraya doğru yavaş yavaş gelen bir Dinks var. Çok ciddi bir ulti yok. Drone'unkine dikkat etmek lazım. O biraz işleri karıştırabilir onun ultisi eğer gelirse.
Hata yapmazsa Acı'nın alması lazım buraya.
Zeek yakın mesafe Dinks'e bakmadı. İnanılmaz timingler bu arada.
Evet.
Gördü. Görmüş olmalı.
Oo, çok iyi timing.
Helal
BONECOLD.
Aa, çok iyi çok iyi.
BONECOLD.
10 saniye kaldı.
Tam aldılar.
Wall'u da kırdılar.
Plant'i almaya çalışıyor ama duvarı çok
O
Kaç.
kötü açmış.
zaman yok.
Hata yok.
Helal lan.
Hata yok üstüne.
Duvarı çok kötü açmış. Plant'i alamadı. Duno çok büyük bir hata. Ve şimdi Cloud'un üzerine yine gidilecek. Ben bu round'u bir yerde
Aslan gel bir falıma bak ya kardeşim. 4 kaos çıkacak şimdi.
Geçecek. Ekranların üzerinden bir flash peek geliyor. İkincisi de geldi. Arch şu an aim fight diye bu arada starxo BONECOLD'u kaldırıyor.
Ah.
cNed yakın mesafe.
Uç lan Mehmet, bir şeyler yap. Mehmet.
Hadi.
Gördü, bıçak boşa gitti.
Mehmet.
Lan.
Kuş da boşa gidiyor.
Lan.
Mehmet.
Lan.
Dört de gidiyor.
Mehmet.
Bir tanesi adama gitsin artık. Çok az
Mehmet ne olur lan.
Oh.
canı kaldı orada drone'un.
Önemli değil. 30 saniye kaldı hala avantaj şu an için.
Ona pikleyecek sanıyordum, hala ona piklemiyor oğlum.
Plant yok ve cNed
Helal.
Helal Mehmet.
Güzel vuruş.
en kritik roundlarda en kritik vuruşlardan birini yaptı.
20
Duno şimdi Arch'ı
1'e 2.
saniyeleri kaldı kanka.
kaldıracak ve Duno
Ah be.
Adam yürürken bana kanka özel bilgi
Çıkacak.
Gördüm ben onun yazdığını.
geldi. Simple yazdı FPL'den kanka.
Orasını gören isim var. Odasına SSK. Bir
<laughs> Arkadan
Navi kazanıyor dedi kanka.
şekilde orası kontrol edildi şu an için.
Archie izliyormuş arkadan Simple.
cNed ilerlemeye başladı. İp odasına doğru çıkacak ama SSK çok avantajlı.
16-14 diyen var. Ne CS maçı mı bu şey?
Kaçtı hem de ama ooo, güzel bir vuruş yani yeri de belliydi.
Backside'de yalnız Cloud önde. Oo.
14-12 kanka galiba.
Şimdi zeek ekstra bir şey yapmak için smoke'tan çıktı. Oradan çok iyi kaçtı,
Yap onu.
Helal
Ay.
Yap onu.
lan.
Azzet'te. Kiles'in de yardımı var.
Ah.
Cloud hala orada ama
Ben
Oy.
Ay.
ölmediği sürece
19-17 acend diyorum.
Ah be.
Kiles.
işler daha bitmedi demektir ve 1
One on one.
1v1.
vs 1. Kiles şimdi Spike site tarafına düştü.
Kiles böyle vermez bu arada.
19-17 acend.
Duno'yu arkadan bekliyor.
Yaz bunu.
19.
Ok geliyor.
<laughs>
Game sense denemesi bu. Şimdi plant alındı. Kiles elinde bu ulti var. Gördü. Yakalayacak mı?
Hadi oğlum.
Çok ciddi bir hasar değil. Oraya doğru bir duvar geldi bu arada.
O wall ne oğlum?
Yani çok ihtiyaç var mıydı Duno'nun bu duvara emin değilim ama
Daha iyi oldu.
Slow gönderdi bir tane de.
Daha iyi oldu şakasız.
Duno ne yapıyorsun amına kodum Duno.
Slow değil bu arada.
canını da azalttığını biliyor Duno'nun. O yüzden ultisini de
Tahmin ediyordun
Ultisi de var lan aslında
almamak isteyebilir.
değil mi yukarı
Post
Kiles'in.
çıktığını?
plant oynamak isteyebilir ama default aldığı için sağına doğru geçti.
Aldı ya.
İnanılmaz
Aha.
Timinglere bak.
timingler oluyor şu an.
Oğlum
Ah, ah.
Top
timinglere bak.
Ne? Ne?
üzerinde Kiles hiçbir şeyin farkında değil ve Duno adına götürmelerini istiyor şu an.
Ah siktir ya.
Üzerine doğru gelecek.
Sattı.
Smoke içinde ama SSK burada beklemediler BONECOLD'u.
Satış leşi geldi. Çok güzel.
BONECOLD'dan rahat bir kill. Yine zaman yaratmaya devam ediyor. Kendi pozisyonundan
Geldim.
Dans ediyor resmen.
Totem tutuyor beyler.
ayrıldı resmen. Ve backside
Git git
Bir daha.
tarafındaki bütün kontrol hala Acend'te.
gelme.
Evet ve 40 saniye var.
Harbi gideyim mi lan dur.
GG Navi aldı.
Hiç yaklaşamadı şu an Navi oraya.
G bitti kanka.
Duno'nun da canı çok az. Şimdi tekrar toparladı.
Oy.
Heal aldı kendi için. Yavaş yavaş starxo bu arada zeek'le beraber perde arkası.
Oo!
starxo istediği line-up'ı yaptı.
3 4
3'ü buldu, 4'ü buldu.
Kanka.
starxo!
starxo çıldırdı ve Takımına çıkıyor cNed. Pikleyen bir rakibi var mı diye baktı. SSK Nest içerisinde. Çok agresif bir pozisyon. Oradan kendini saklamaya devam ediyor ama bakalım neler yapacak. Oo, oraya bakan
Sıkıntı.
Oğlum bakın şuraya ya. Bakın şuraya ama bakın ama bakın ya.
Drone pas geçti. SSK 1,
Çok büyük hata.
Ya ama ya.
2, çok iyi kaçtı bir de.
Ama ya.
Yani SSK'nin hep önde olduğunu biliyor aslında ama oraya çok dikkatli oynamaya devam ediyor.
Çok basit oldu.
SSK bu kez
Oo.
Hop.
cross koyamadı.
SSK ne yapıyorsun lan?
Zeek istediği Fury
Can da çekiyor.
Helal lan Zik.
bir şekilde bulmuş oldu artık.
Oo, starxo.
Ve ikinci kill.
Helal lan.
Aha.
Cloud'da burada onu da sıkıştırdılar.
Gördüler.
Birebir takas istediği senaryo
Helal lan Zik.
Ya bu round nasıl bu hale geliyor?
kesinlikle Acend'in. İki tane çok rahat, çok net
Kanka bu round harbi ne oldu bu hale geldi
Bunlar
entry'den sonra
ya?
nasıl?
Öl. Aa görmedi mi lan?
Birazdan bakacak sandım, gördü.
Ha, gördü.
Gördü.
Aa yerini biliyorlar.
Info alınmış oldu. Arch'ın da yeri belli çünkü ses yapıyor bir yandan. Zaman geçiyor. Stars of Fight istiyor. Yakın mesafe ve
Kanka
Ah be.
Duno Arch ikilisi geliyor.
Ah.
Gönderip kazansak ya harbiden şunda.
Arkadan iki oyuncu vurup kaçıyor. Zorlamasa bu arada bitti round zaten.
Tabii tabii.
Tekrar üçüncü istediği için kaybediyor round'u.
o zeek ya trolleyecek ya da yok edecek kanka.
Zeek bu arada hiç beklenmeyen bir pozisyonda kontrol edilmedi ama bu esnada takım arkadaşını kaybetti Zeek. Kaçabilecek mi?
Çok iyi kaçtı.
Yardım aldı ve cNed'in kill'iyle birlikte oyuncu üstünlüğü tekrardan Acend'in ellerinde.
Gelme gelme.
Orada bir duvar var. cNed Perde Connector'dan.
Tüpten bu kadar erken endişelenmeyebilir.
Ama bunu hiç beklemiyor cNed.
Yani
Yani quick scope bile zamanı yoktu. Şimdi mutfaktan nereye gidecekler?
biraz sıkıştırıyor şu an kendini yalnız Navi.
B'ye gidecekler.
B tarafındaki oyuncunun Zeek'in nerede olduğunu bilmiyorlar ve önüne açılan bir duvar var.
Evet.
Zeek pozisyonu gerçekten çok kritik. Ama burada evet, yani
Çok açıkta yalnız. İnanılmaz açıkta.
Yerine bak kanka.
izlemesi gereken çok fazla açı var.
Çok kötü yeri ya.
Zeek kill'i buluyor.
Bence iyi bu arada.
Hazretini kullanarak Viper perdesi içerisine girecek.
Vay vay vay!
Zeek 3 kill.
Helal.
Harika bir noktada bıraktı oyunu. Arch'ın sadece 46 canı var. İlerleyecek ama şu an o köprüden geçerken onu bekleyen bir kabus var. Ve o kabus Kiles
Ve yine çok hızlı oynamaya tercih ediyor ama bu Navi'nin üstüne geliyor sanki biraz.
Derken vurdu amma koyayım.
Senin şom ağzını sikeyim Fred.
SSK üzerine doğru gitmek isteyecek. Zeek SSK'yi düşürdü. 2 tane kill.
Oğlum
Üçüncü kill.
Güzel güzel.
Zeek aha.
BONECOLD'dan starxo.
Wow!
Cloud'u düşürünce bir anda tek başına Duno kaldı.
Semih harbi uğursuz lan galiba. Vallahi bak.
Ve acend oyunu bitirmek için önemli bir inisiyatif almak üzere 2'ye 1.
Bak kafayı çıkardı, ace atacak çocuk.
Vent hala
Gelme gel.
Yalnız o evet
Oğlum aldık
gerçekleşmiş değil.
Şu bu eli alsın
çok
aldık lan.
kanka 10.000 VP
büyük sorun. Double pick
Aldık oğlum aldık.
ver.
Kanka
gelebilir yanına doğru.
Aa!
geldi ya.
BONECOLD
Verse ya çok
Aldık aldık.
çıktı.
komik.
SK çok hızlı tüp üzerine kadar geldi. Kiles.
Hayır be.
Oo.
Yani Dash'i B tarafına attığını duydu galiba.
Yani
Hiç reaksiyon vermedi. Volk'la geçmeye devam etti oradan.
entry'yi çok kolay aldılar ama Navi'nin şöyle bir yani
Bilir bu arada BONECOLD. O kadar sola doğru
BONECOLD ona bir mermi atma oğlum
Operatör'da
bakmayabilir.
ya.
ve alarm botun kontrayla birlikte üzerine
Böyle.
Of.
Wow.
oynayacak ama alarm bot
Ulan sen.
Oy.
değil. Dinks de BONECOLD'a çare olamadı.
Gelme lan Semih, gelme.
Şimdi ya starxo'dan tabii bir heal almadan buraya doğru gelmek istemeyecektir.
Yalnız. Çok güzel.
Güzel vuruş.
Ve atısını buldu.
Oy. Helal Mehmet.
Avantajlılar.
Aa vuramadı SSK.
O SSK.
SSK bir türlü yakalanamadı süredi.
SSK sen ne yapıyorsun?
Ama çok daha zorunu
Ne
Wow!
yaptı adam.
yapıyorsun bak neler yapıyor.
Bir dakika bir dakika, ne yapıyorsun yok, ne yapıyorsun yok.
Çok daha zorunu yaptı.
SSK!
Wow!
Aman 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 aman.
Adam neler yapıyor. Berkan abi ne diyor?
Lan amına kodum piçi.
SSK.
Acıktık mı?
Baba sen
Of.
Kanka gel.
şaka mısın ya?
Oraya doğru bir keşif oku daha bırakacak. Ama önünde duvar açıldı.
Draken 1 vs 4 atmış, maçı uzatmış lan.
Duvarın arkasında bir
Harbi mi?
Allah.
bulut var. SSK atışını kaçırdı.
Oh. Oh.
Kaçamadı bu arada. Kafayı çarptı ama Cloud Zeke'i bulmuş.
Adamı takımdan atıp geri aldılar bir hafta içinde.
Herhangi bir takas mesafesi yoktu.
Adam daha iyi oynamaya başladı.
Ta ki açılana kadar. Eş zamanlı killer.
Ah be!
Nereye
Ah ah ah.
Ah bol şey yaptı he.
gidiyor? <laughs> Nereye gidiyor?
Bir şey diyeyim mi?
Aldı gazı gidiyor cNed.
Eğimi bozdu.
Voldan dolayı öldü ha.
Yani 3 vs 3 yine avantaj Acend'e denebilir
Evet, kafası
Kendini
ama.
tavana çarptı oğlum kafası.
muhtemelen unutturmak isteyecekti.
Evet.
Arkasına duvar açtırarak.
Ya bir de o kadar yakın beklemedi artık birini ekranlar tarafında.
Evet.
Şimdi Arch Heaven'dan şöyle bir timing yapma peşinde. Baktı olmadı. BONECOLD cross'lu olduğu yerden çıkarmadı Arch'ı.
Nice lan BONECOLD.
Arkadan yavaş yavaş Dinks geliyor. Ok geliyor.
Kanka bu çocuğun yeri çok tehlikeli de ok attı.
Çok geç kaldı bu arada retake oynanmak için. Şu an yani zaman kaybediyor fazlasıyla. Duno yavaş yavaş duvar arkasından geçecek. Oradan bir perde.
Ya buradan can da kaybedecek.
Evet.
Pek şansı yok gerçekten Duno'nun ama arkadan Dinks geliyor. Kili çıkarttı.
Abi bu çok kötü oldu.
BONECOLD girişikleri
O güzel vurdu,
Ha tamam, aldık aldık.
harika.
güzel vurdu.
Üçüncü kili oldu.
Ultiyi de açtı.
İn kullandı. İçeri doğru girecek.
Ayağını.
Yapma.
Dinks. İkinci oyuncuyu
Canı çok az.
Çözemez,
Ama bir can
bilmiyor.
çözemez.
falan yok ki.
starxo.
Nice.
17'yi bulabilecek mi acend?
Cam bardak olsun lütfen.
SSK yine dash'le
<laughs>
Ha SSK'ya bak.
içeri girmek istiyor. Tüp üzerinde yeri açığa çıkacak. Oraya doğru wallbang'ler gelir mi?
Açığa çıktı. Hop çok dart.
Wallbang öncesinde bir şok oku.
Al.
Öne arkaya dans ediyor resmen SSK.
Al suratına.
Zeek B'den
Helal
Hiçbirini almadı yalnız.
açıldı.
lan Zik.
Siktir.
İkinci kile de oynamak isteyebilir ama şu an riske etmek istemiyor
Zik yapıyor bu işi ya bu arada.
Zikti.
SSK. Kili çıkartan oyuncu Kiles yine veda etti rounda.
Tamam öldü öldü bu. 30 canı kaldı.
Heal alacak ama. Aa öldü.
Ama cNed çok
Helal
Ya
Aa, orada bir
açıldı.
Mehmet.
cnet.
biri var orada.
4'e 3.
SSK'yi uğurladı.
4'e 3 bu sefer inanılmaz bir avantajı var artık.
Evet.
Buna vurma
GG.
BONECOLD geliyor.
lan Bonk oldu.
BONECOLD'un tabii buraya nasıl dikkatli çıkacağı kritik nokta.
Gelme lan Bonk oldu.
Ah be.
Ama Prefire çıkmadı. Fakat starxo hemen takasını alınca
Orada bir şey varmış.
Aa, iyi güzel trade.
Kurnazlık varmış.
3'e 2 pozisyon.
Sakallık varmış.
Acend bakalım buradan artık maçı kapatabilecek mi?
Çok uzak bu arada. Yani cNed çok uzak. Zeek bireysel
Vurmamız Zeke'in onu vurması.
Gördü.
Aha.
denemesi. Evet.
Gördü.
Hah.
Yani
O açıdan da X görünüyor. Vurmalıydı bu arada.
Oni Phantom oynuyor lan.
şimdi zeek o fight'ı isteyecek hala. Yani kartı için
Aman aman aman.
Çok
çok şanslı ama
Aa!
hatalı hareket
hayır.
Ah be.
Zeke.
Vay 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 vay.
Satmayayım derken sattı ya.
Bunny atarken yakalandı fakat bu kadar hızlı beklemeyeceklerdir. Ve starxo
Nice lan.
Aldı aldı aldı
kill aldı. İkinci oyuncu da
Biliyor, altında olduğunu
starxo.
yakın olduğunu biliyor.
biliyor.
İpten geldi ve bitirdi.
Helal be. Nice lan.
Helal be oğlum.
Öpücüğünü gönderdi kameraya doğru. Ve